Bugün karşı cins bir günlüğüne yok olsaydı ne yapardınız diye sorduk.
Keşke var olabilseydi hayatımızda.
Bence dünya erkekler olmadan daha güzel bir e, yer olurdu.
Onlarsız olur mu? Onlar da bizler gibi değil mi?
Günlüğüne
Bir günlüğüne olabilir.
Dinlerdim diyorum karşı cins.
Çok mu yoruyorlar seni?
Ya yoruyorlardı da biraz alıştık son zamanlarda. Şu an iyi gibiyiz bakalım. Şu an karşı cins yok olsa herhalde üzülürdüm.
Daha çok dışarıya çıkmaya <laughs> başlardım.
Değil mi? Geceleri.
Evet. Gö- Geceleri evet. Daha çok.
Erkekler yok öyle düşün.
Tek başımıza evet daha çok çıkardık. Daha çok vakit geçirdik arkadaşlarla.
Büyük ihtimalle agalarla toplanıp içerdik.
Karşı cins varken de yapmıyor musun?
Agalarla. Gitmiş yani, anladın mı? Yok olmuşlar, ne yapacağız? Oturup son gün lan dün vardı falan diye.
İstediğim saatte çıkardım. Yani gece iki üç fark etmeksizin. Hani şimdi onların e, kötü bakışından korktuğumuz için çıkmıyoruz.